Arkadaşlar, bu camiyi biz bu cemaatimizden bu camiyi yaptırdık.
Bağlık Mahallesi Veysel Karani Camii'nde imam ile cami cemaati arasında yaşanan tartışma pes dedirtti. Cami bahçesinde başlayan gerginlik kısa sürede büyüyerek karşılıklı suçlamalara dönüştü. Cemaat imamın görevi ve tutumuna yönelik ciddi iddialar ortaya koyarken imam ise kendine hakaret edildiğini savundu. İmamın görevi ve tutumuna yönelik iddialar cami bahçesinde tansiyonu yükseltti. Gerginlik polis müdahalesiyle karakolda son buldu.
Burada şuurlu bir namaz kılalım diye yaptırdık. Şuurlu namaz kılmamızın sebebi de imamın bize vermiş olduğu derslerle, vermiş olduğu eğitimlerle, camiye erken veya geç gelmekle bu olmuyor. Geç geliyor camiye, böyle bir şey olmuyor.
Diyaneti, bakın Diyanet İşleri Başkanlığı'na hakir gören, hırsız diyen, arsız diyen, sayan, söven bir şahsiyet. Yani toplumu husumete ve şeye sevk eden bir tavırda bulunuyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı dedi ki bir memur bir saat geç gelirse onun kazandığı param haramdır dedi.
Veysel Karani, evet ben Sayın Müdürüm,
Ben de dedim ki bu adam 20 dakika, her vakitte 20 dakika geç geliyor.
Diyanet cemaatimizsiniz. Bu şahıs benim dinime, imanıma küfretti, ecdadıma sövdü. Şu anda karakolluz bu şahısla.
Sen bir kenar çık. Kenar çık.
Allah rızası için. Bu abdestsiz şahısa bakın hep hocanın üstüne geliyor diyorlar bakın.
Hep hocanın üstüne geliyor. Ben de şahidim. Hep hocanın üstüne geliyorlar burada. Camide.
Geldim geleli bu camiye yaptığım hizmetlerin sayısı hatta hesabı yok. Bakın iftirayla maruz kalıyorum.
Ya arkadaş tamam zaten emniyet gelsin
İftirayla maruz kalıyorum. Siz medyadan mısınız?
Öyle şey mi olur yani?
Medyadan mı? Hangi medyadansınız? Güzel. Bakın burada iki tır Bilecik'te gelen kalebodur vardı. Bu kalebodurlar müftünün şahsına gelmiştir.
En büyük Ben bu adamı hiçbir kötü şey görmedim ya.
Tamam işte memnunsa memnunum deyin arkadaşlar.
Adam camiyle ilgileniyor ya sonuçta.
Yanlış olmasın. Dernek kötüyse dernek kötü deyin.
Allah razı olsun. Bakın şu gördüğünüz çadırdan yapan benim.
Dernek kötü deyin.
Ya hoca
Ya şadırvanın
Bakın musalla taşını yapan benim.
sen milletin parasıyla yaptın, sen
neresini yaptın hoca ya Allah'ını
Ha!
yapmadın ya arkadaş ya, öyle şey mi olur?
seversen.
Çaldılar işte çaldılar.
Ama sen bu adama diyorsun ki sen bana
Bak bak.
Ya şadırvanın
küfür ettin.
Şimdi
Sen bir kere
fayansları yapıldı hoca, yapma
çaldı.
imamsın, sen bunu
Bak
ya.
söylememen lazım.
çaldı.